Contact. Armor. Beast.
Çok gerçekçi görünüyor yalnız ha.
We need to keep moving.
Fuck off, Viper. Pipe down for a sec.
Suit yourself. Going silent.
O kareler ne mantık? Hangi oyunmuş bu? Çok gerçekçi görünüyor. Gerçekçi görünmeyen oyun yapmak zor. Huu. Oo. Bak yol tabelasına falan geliyor mermi. Onun şekli
I need a hand here, man!
On it.
değişiyor.
Move behind the house. Six o'clock.
Bu şey mi acaba?
Double time it.
Hello Sunshine. Andreas Kuzman. Adam burada nasıl böyle kalmış lan? Tişörtü bu kadar sağlam kalıp adam nasıl? Bu hangi oyun? Hello Sunshine oyunun adı. <laughs> Ha, çok iyi. Rainbow Six Siege. Tamam, bu standart zaten. Bu bunu bir ara ben de sarmıştım, oynayayım mı oynayayım kafasına çok giremedim yani. Project S Odin.
오드.
Oo. Anasının gözü. Bu çok fena duruyor lan.
불현듯 나타난 놈들에게 인류는 생존자들은 흩어 눈으로 매일 밤 지새울 수밖에 없었지.
Ana, Çin yapımı. Uğur Godin Pampa'nın Bojiekko. Lan şu Çinlerin de şeyi anlamıyorum ha bak şimdi. Adam F P S oyunu yapıyor. Şurada göbeği açık kız. Yani ne gerek var abi buna? Bak bak.
어디서든 우리의 목숨을 노렸고 뜬 눈으로 매일 서로를 죽이는 절망이 Nothing of this place.
Geç. ARC Raiders ya, bunu ben bekliyorum ya. Bu multiplayer bir oyun ve çok güzel bir oyuna benziyor. Ee, ben talepte bulunmuştum. Bana gelmedi. Ee, K falan vesaire bilmem ne oynayamadım. Bakamadık o yüzden ama ben çok istiyorum bu oyunu oynamayı.
Look at yours.
Oo, oo.
Playing with fire.
Bak çok büyük canavarlarla falan da karşılaşıyoruz ya. O da ilginç. Oyuna farklı bir şey katıyor. Third person olmasını ben sevmedim birazcık böyle. Ama onun dışında oyun G G's. Metal Gear Solid. Zaten bu yılların efsanevi bir oyunu.
Colonel, tighten the security on the
Bu da, bu da oynanır ya. Bu da oynanır yani. O ne lan, o göz ne öyle? O adamın özelliği mi? Baksana bu ne lan? Bu adamın özelliği herhalde öyle göz. Birazcık bir fantastik olay da var galiba. Geç. Bu, bu, bu benlik değil bu ya. Forever Winter. Unreal Engine beşte yapılmış. Geç. Ha, Project. Bak bu bu Türk oyunu diye hatırlıyorum ben ya. Olmayabilir ya, emin olamadım.
Bak bu çok, bu çok iyi. Zombi oyunu yok, bu değil, bu değil. Türk oyunu değil. Bak bu da güzel bir oyuna benziyor. Baksana kafadaki şey ne adamın? Çin oyunu galiba yine lan. Şimdi bak aslında Çin oyunları var ya, çok büyük potansiyel olan oyunlar ama hep böyle her oyunda bunların bir fantastik dünyası var ya. Işınlı mışınlı bilmem neyli dünya. Oraya giriyorlar ya. Abi orada bence hani birçok oyuncuyu kaybediyorlar. Çok güzel bak, teknolojileri var, bilmem neleri var. Metin şu bu hikaye çok güzel. Ne zaman hani o fantastik olaylar, ışınlı mışınlı büyülü müyülü her, her oyunda var. O işin bokunu çıkarıyor yani. Oo, oo. Oyunun adı Range Thales. Third person Birinci Dünya Savaşı oyunu ya da İkinci Dünya Savaşı oyunu. Bak bunu oynarım ben abi. Bu oynayacağım oyunlar arasında kesin, kesin. Bunu neyle yapmışlar lan? Unreal'la mı yapmışlar acaba? Çok büyük bir ihtimalle Unreal bu. Unreal tabi. Bak şu anda bir tane dedim hani oynayabileceğim oyun diye. İkinci oyun çıkmadı.
Reborn. Let's finish the fight.
Hmm.
Because after we do this, everything is gonna change.
Oo. Yok yok. Bu, ben, bu da benlik değil. Oyunun adı arkadaşlar Xborn. Yine Unreal'da yapılıyor. Çok göreceğiz artık biz bunu ama yine benlik bir oyun değil.
Real? How can I define the bound?
Black State. Evet, bu Türk oyunu abi. Bunu yüzde yüz oynayacağız. Oyun çok güzel görünüyor. Third person olması iyi. Bu abi Türk oyunu. Yapımcılar geliştirmiş ve çok da başarılı bir oyun gibi görünüyor.
Let's see where this leads.
Biter, biraz şey kokuyor. Metal Gear, Gear Solid kokuyor. Burada birazcık yapay zekanın kötü olduğunu gördük. Yani adamın yanında kapı açıldı ve adamın dibinden gelen adama hiçbir şekilde tepki vermediğini gördük.
Inside a military base. Activating the map maker.
Bunu Unreal beş ile mi geliştirmişler? Oo, Unreal beş. Black State. Bu mutlaka oynanacak bir oyun abi. Oo. Oo, oo, oo. Bakayım.
Too late.
Oo, çatışmalar da iyi ha. Oo, tabii şey de var. Slow motion değil mi? O kan efektleri, o adamların düşüşleri, müşüşleri çok başarılı. Ohohoho. Abi çok iyi yapmışsınız ya. <laughs> Çok iyi. Bak kan efektleri falan on numara, helikopterlerden indirdiler.
Oha. Aha, boss. Boss savaşları da olacak herhalde oyunda. Vallahi bu oyun abi on numara bir oyuna benziyor. Türk yapımcıları tarafından yapılmış, geliştirme de Türk geliştirme. Mutlaka oynayacağım bir oyun. Öyle söylüyorum yani. Hani erteleme, es geçme falan yok. seksen üç diye bir oyun yapmışlar. Allah Allah. Bak bu güzel görünüyor. Ben İkinci Dünya Savaşı oyunlarını severim abi. Bunu da oynarım büyük bir ihtimalle. Bildiğin düz asker. İkinci Dünya Savaşı ya. Tamamen işte. Güzel. Bunu neyle yapmışlar acaba? Ama yazmıyor mu? Yani iki oyun haricinde şu ana kadar çok böyle yükseldiğim bir oyun olmadı. Tamam, geçiyorum abi bunda. Abi Steel Hunter diye bir oyun.
We witnessed the end of the old world and the beginning of an unimaginable power.
Ne o adam ölmüş, ne oluyor lan? O canavar mı can verecek herif?
It unleashed the promise of our civilization,
Aa, ağacın şeyini kazıp.
forging souls into steel, turning hope.
Steel Hunter'a geç, oynamam. Bu giriş güzele benziyor.
They're combing the streets,
Rise of Hydra.
searching house to house.
Marvel bin dokuz yüz kırk üç. Allah Allah. Böyle bir şey mi var lan?
You two, they will take us, and you will not return.
Gerçi Marvel'ın oyunlarına hani böyle çok şey geliyor bana, geyik geliyor. E, Kaptan Amerika falan filan geyiği mi?
I'm more concerned.
Grafik tasarımı, yani grafik açısından, görsellik açısından oyunu iyi yapacakları garanti de oyun keyif verecek mi?
By my count, that makes two super soldiers.
O şey meçhul. Şu ana kadar hep sinematikleri gördük.
Be there before the sun rises.
Yani gameplay'i görmedik hiç.
Before the Germans, before that American.
Tamam, bunu da geçiyorum. Benim, benim tarzım değil bu da. Bu oyunumuz da Project sıfır sıfır yedi. James Bond oyunu mu bu? Giriş güzel. Mermiyi verdi. Sürdü. Evet abi, James Bond oyunu. Çok da bir şey de göstermişler. Hani oynanış mı oynanış. Oyunun daha girişi belli. Gears of War E-Day. Gears of War aslında bilinen bir oyun. Dur bakayım bak. Sinematik çok güzel. Ben oynamaya çalışmıştım bunu da çok sarmamıştı beni. Ee, önceki versiyonlarında, önceki şeylerinde oynamaya çalışmıştım. Ya birazcık oynadım, girdim takıldı ama ı-ı. I-ı. Hani benlik değildi yani oyun. Ama tabii şu sinematik falan çok etkili görünüyor şu anda. Oy. Ork, ork gibi bir şeyle savaşıyor değil mi?
Of. Şu sahneleri görmek istiyorum abi. Oo, oo, oo. Oha, son anda tuttum. Vay anasını. Yine bir İkinci Dünya Savaşı temalı oyun Medic Pacific var. Pasifik Savaşı'nı ele alan bir oyun herhalde, öyle anlıyoruz. İsminden öyle anlaşıyoruz. Eğer Nikita yapmadıysa Pasifik Savaşı. Yani Nikita yapsaydı adını Pasifik diyebilirdi ama başka bir savaş çıkabilirdi. Yani örneğin gelecekte bir uzay savaşını anlatabilirdi bize. Bak burada farklı bir kafa var galiba. Allah Allah, insanları kurtarıyoruz falan. Aa! Bak bu ilginç lan. Pasifik Savaşı'nda sen bir e, doktorsun. Doktoru şey yapıyorsun. Medik, sağlıkçısın abi. Nasıl kafa? Bence güzel. Bence başarılı abi. Bak bu da oynanabilir ha. Enteresan bir deneyim. Vay, adam adam kaçarken ateş ediyor. Bak bu enteresan. Bu da oynanabilir. Şu anda üç oldu abi. Bununla beraber üç. Hani farklı bir deneyim sunacağı kesin. Bir diğer oyunumuz Oba. Bu enteresan bir oyun geliyor. Şu mesajlarınıza bakacağım abi. Çok iyi görünmüyor mu lan? Oğlum bu ne mantık lan? Kingmakers. Yani orta çağda makinalı tüfekle misin?
Six months to unite his people.
O bak bu da oynanır ha. Kingmakers Unreal Engine beşte yapılmış.
Six months to conquer England.
iki bin yirmi beşte çıkacak diyorlar. PlayStation, Xbox ve P C'ye çıkıyor. Oynanır. Bu da gider. Çıtır.
Throne.
Oyun son derece eğlenceli ama bence. <laughs>
Forever.
Oğlum orada şey Superman gibi olursun lan, şuraya bak. Ha böyle bir görüş de var herhalde. Sahayı görüyorsun. Oğlum milyonları öldürürsün lan böyle bir şeyle. Oğlum hava bombardımanı desteği istiyor. Bu ne? İlginç, ilginç bir oyun. Masha Break. Break. Bir diyelim Masha Break. O da PlayStation beş, Xbox ve yine P C'ye çıkıyor. Unity ile yapılmış ama şu anda benim tarzım değil. Bunun nesi gerçekçi ben anlamadım. Yani bunu niye listeye almışlar?
Bu oyun Project Wright. Project Wright, Wright nasıl okunuyor bilmiyorum. Yanlış okuyorsam abi söylesin biri düzeltsin böyle okuyorsun desin. Ama bu oyunun adı Project Wright. Ha, bu da Unreal Engine beşte yapılmış. iki bin yirmi beşte sadece P C'ye geliyor. Bu oyun güzele benziyor bak, Project Wright. Dördüncü oyunum olabilir bu. Ha, bu takım oyunu mu? Wright. Rus yapımı diye tahmin ediyorum. Yur diye bir isim geçti çünkü. Bakacağız. O da fena değil gibi geldi. Bir sonraki oyunumuzun adı Perfect Dark. Mükemmel Karanlık, Unreal Engine beş ile yapılmış, Xbox ve P C'ye çıkıyor. Bakalım. Aha. İlginç. Bak şu ana kadar okeyim. Güzel. Aa, kız da güzel. Bunu izlerim ben. Ha, izlerim, oynarım pardon. Bu oyun güzele benziyor. Bak bu oyun da oynanır ha. Biraz şey havası yok mu Cyberpunk? İşte tutuyorum, dinliyorum falan, sesleri dinledim. Değil mi? Bir, bir o havayı aldım ben oyundan yani. Gitti hackledi kapıyı falan. Ama deneyimlemek isteyeceğim bir oyundur. Tabii fiyata da bağlı, hani uçuk bir fiyat olmasa. Bir de bir ajan tarzı takılmamız da güzel. Yani çatara çutara vurmuyoruz. Birazcık böyle oyunlar da güzel oluyor. Ya fena görünmüyor bu. Yani bir oyun döngüsünü de yakalamış hani. Abi sesi yok lan, bir dakika. Heh.
I had to lose everything.
Sesi açmamışız. Özür dilerim. Project Perfect Dark. Mükemmel Karanlık. Bu oyun ise Off the Grid Unreal Engine beş ile yapılmış. PlayStation beş, Xbox serisi ve P C'ye geleceği söyleniyor efendim. Bakalım. Bakalım.
I didn't come.
Bak fark ettiğiniz bir şey var mı?
Three vehicles up ahead.
Oyunların tamamının grafikleri çok iyi görünüyor.
Previous team put down by mine. They got our loot.
Artık kötü grafikte oyun yapmak çok zor abi, çok zor. Yani çaba sarf etmen gerekiyor. Bunlar pis uğramış.
We gotta get out of here.
Yarı mekanikler bak hepsi.
For fuck's sakes.
Bir şey fırlattı o havaya değil mi? Oo. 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 Fena. Görsel grafik falan çok iyi görünüyor bu arada. Motion'lar da çok iyi. Benim benim oyunlarda buna takılırım hep. Hani insan hareketleri falan çok başarılı olmaz. Fakat bunda çok başarılı görünüyor. Çok uzadı ama buradaki olay ya. Arabayla gittiler, durdular, pusuya girdiler. Pusudan sonra savaştılar, bir daha savaşıyorlar. Aha o ne lan?
Oha. Enteresan. Bak bu oynar mıyım bilmiyorum ama enteresan geldi bana. The War of the Worlds Siberia. Bu da ilginç bir oyuna benziyor. War of the Worlds Siberia. Bak az önceki oyun olabilir. Ya bak bu trailer yayınlıyorsun.
A key to my warehouse at the
Abi ne, ne yani şimdi burada bir... Aa bak. İlginç. Orada bir elektronik bir şey var böyle alet. Uzay şeyi. Bunlara saldırdı da bunlar. Tamam. Yeni oyun. Geldi. Terminator Survivor. Ha bak Terminator işi değiştirir abi. Bakalım. Doğru mu okudum lan ben? Terminator Survivor. PlayStation X, PlayStation beş, Xbox ve P C'ye geliyor. Xbox ve P C'ye geliyor. Şey mi olacak acaba lan? İnsan olarak Survivor Terminator'ların o ütopik, distopik dünyasında, post apokaliptik dünyada hayatta kalmaya çalıştığımız, eşya lootladığımız falan bir şey mi olacak? Bak öyleyse var ya on numara olur ha öyleyse. Merak ettim bunu. Bu oyunlar bu kadar. Oyunlar bu kadar. Ee, yayınımız da bu kadar. Güzel bir yayın oldu. Keyif aldık, eğlendik. Ee, bolca öldük efendim Tarkov'da.